Merhaba arkadaşlar, Minecraft İcatlar bölümü ikiye hoş geldiniz. Ee, bu bölümde size e, yeni bir icat göstereceğim. Tabi bu icat benim değil. E, icadın linkini açıklamada bulabilirsiniz. Linkini vereceğim, map'in linkini. E, şimdi elimize e, üç altı adet e, yün veriyor. Gördüğünüz gibi şurada da altı adet yün koymuş. E, bu icadımızın adı bir fotokopi makinesi arkadaşlar. E, yabancı bir adam yapmış bunu, Planet Minecraft'a koymuş. Gördüğünüz gibi e, bayağı uzun bir sistem. Galiba altında da bir şeyler var galiba. Bilmiyorum. Sürekli kendini yenileyen e, şeyler var. Repeater'lar var. Bu yüzden sisteminiz e, düşükse şey yapar, e, ayarları düşürerek oynayın arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar nasıl bir şey? Zaten başladığınız bir elimize veriyor. Vermezse de buradan alabilirsiniz. Şimdi e, fotokopi yapacağımız, bir dakika, şu yani fotokopi olarak çıkar, çıkartacağımız e, şeyleri chest'imizin içine bir koyalım. Şöyle bir şey yapalım ben. Yapayım ben. Şimdi ben kalkıp e, buradaki çakma koyarsam tabii ki bu çakma kabul etmez. Şuralara koyalım. Şu mavi de koyalım. Bir de kırmızıyı koyalım. Tamam. Şimdi buna bir basalım hemen. Gördüğünüz gibi burada sayaç hareketlenmeye başladı. Az bir bekleyeceğiz. Ben şu müzik şeylerine bakayım bir. Şimdi bekleyelim arkadaşlar. Şuradan bir iki blok gelsin. Gördüğünüz gibi. Ben bir durdurayım videoyu. Bundan sonra devam edelim. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası olmuş. Buradan da gördüğünüz gibi bütün yünler gitmiş. Ee, şurada da tam dizilmiş, e, dizilmiş şekilde olmuş. E, ters çıkartıyor bu arada. Alt tarafı dizdiğimiz alt taraftakiler ilk oluyor. İlk geliyor galiba. Öyle sanırsam. Ee, bunu e, bu çok kullanışlı bir şey arkadaşlar. E, zaten videonun açıklamasında map'in linkini vereceğim. E, hepinize günler. Bunu serverlarınızda kullanabilirsiniz. Hepinize günler.